Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Skibidi tuvalet seslendiri yapacağız. Abi diyorsunuz ki abi burası seslendirmesini yap. Abi yap. Abi yap. Adam sen yap diyorsunuz. Beni delirtiyorsunuz. Ama sizler için yapacağım. Şimdi Brawl Stars'ta yeni güncelleme geldi. Ne korkutuyor? Beni size korkutuyor. O diye var ya o şey. O gerçekten ve bundan çıkarsa çok fena olur yani. Değil mi? Ve siz korktuğunu söylemem ki arkadaşlar. Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Neyse arkadaşlar, uzatmadan seslendirip part 1'e geçiyorum. Bir de bunun devamını isterseniz 15.000 like yapın. Gibi tuvalet part videosunu ikinciyi çekeceğim. Ve hazır mısınız? Yapıyorum. 1, 2, 3. Part seslendirme 1 Skibidi Tuvalet başlıyor. Hepinize iyi seyirler. Ama kısa video haberiniz olsun. Neyse başlasın. Onun saçını bilmiyorum. Şey kafam geldi. Arkadaşlar bunu seçmeyin. Yeter yeter. 2 günde bakın nasıl bile görüyorsunuz. İlla sizi ısırayım mı lan? Gel lan buraya. Hayır. Evet. Arkadaşlar nasıl yaptım yani, çok güzeldi. Yani adam seçerken hemen bir gibi tuvalet çıkıyor. Yani arkadaşlar ben sizce partiyi nasıl yaptım? Bunun yani nasıl hem gelecek? Yapın yani, 15.000 like değil. Her yani videosunu çekerim yani. Ama bilmiyorum. Onu Allah bilir. Evren kardeşim her şey Allah bilir. Diyor. Ne? Her şey bilen Allah. Yani ne arkadaşlar, no clip artık kullanmıyoruz, siliyorum. Bak kızmayın ha. Tamam hadi ben kaldırıyorum bunu. Çok aklım sıçrar yani. O yüzden şimdi. Sizce nasıl oldu? Nasıl arkadaşlar? Bunu yorumlara yazın. Sen bir Samet kardeş. Ne şunuma yazsın. Bir evin hançerden yazsın. Emin Ceren abi. Ses vallahi senin videon gelecek. Gelecek hatta geldi. Bir dakika. Bir daha bu fotoğrafı değiştirmiş arkadaşlar. Ha, bu yeni fotoğraf değişiyor.
Göstereyim. Ben ATT'yi göstermek istedim. Lan niye olmuyor ya? Niye gösteremiyorum ben bunu? No. Abi gösteremiyorum bozuldu.
My style is ridiculous.
Arkadaşlar niye gidemiyorum ya? Kendi kanalıma giremiyorum. He. Tabii siz varsınız. O yüzden giremiyorum ben. Hey. Giremedim arkadaşlar.
Ridiculous.
Bozok kardeşim. Boş ver. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım like atmayı unutmayın. Kanala abone olun. Yarın videosu gelecek part 2'nin. Ne öbür yarın gelmez. Çünkü cumartesi babaanneme gidiyorum. Ya. O yüzden sizi bözemeyeceğiz. Sadece bir videoya geleceğim. Ve beyazlayacağım gövdeleri. Ben yani Skibidi Tuvalet Part 2 videosunu başlıyor derim. Değil da ama o diye. Neyse. Atmam yani o zaman. Boş ver. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olun. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bye bye.